Aşağıdakilerden hangisi 96 sayısının çarpanlarından biri değildir? Çarpanla bölen aynı şeydir. Şimdi 96'nın çarpanlarını bulalım. 96'yı yazdık. 1'den başlıyoruz. 1 çarpı 96. Daha sonra 2 çarpı deyip 2'ye bölüyorum 96'yı. 2 çarpı 48 de 96 yapar. 3'e geçiyorum. 3 çarpı 96'yı 3'e bölersem 32 bulurum. 4 çarpı yazıyorum. 4 çarpıda da arkadaşlar kısa yol şuradaki 2'nin yanındaki sayı 48 ya, bunun buraya yarısını alabilirsiniz. Yani 24'ü alabilirsiniz. Şimdi 5 çarpı olmaz çünkü 96 5'e bölünmez. 6 olur mu? Bakın daha önce sayımız 2 ile 3'e bölündüyse 6'ya da bölünecektir. Dolayısıyla 6 çarpı da olacaktır burada. Burada da şu sayıyı kullanabiliriz. Bakın 3'ün 2 katı 6 olduğundan buraya da 32'nin 2'ye bölünmüş hali, yani yarısını yazarız. Yani 16'yı yazabiliriz. Şimdi sol tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6 geldik. 7'ye geldik. 96 7'ye bölünmez. 8'e geliyoruz. 8 çarpı yazdığımda da burada bakın 4'ün karşısındaki 24'ün yarısını yazacağım. Yani 12 yazarım. 8 çarpı 12 de 96 eder. 9'a geldik. 9 çarpı 96 9'un katı değil. 10'a geldik. 10'un katı da değil. 11'e geldik. 11'in de katı değil. 12'ye geldik. 12 çarpı, ancak 12'yi burada bulduğumuz için ilk aynı sayıyı bulduğumuz anda arkadaşlar buradaki çarpımlar terse dönecek. Yani biz farklı bir sayı bulamayacağız. O yüzden burada işlemimiz bitiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu sayılar arkadaşlar 96'nın çarpanları, daha doğrusu bölenleri. Soruda bize demişti ki çarpanlarından biri hangisi değildir demişti. 16 var mı? Var. 28 var mı? Şıklarda 28 yok. Dolayısıyla cevabımız 28. 32'yi görüyoruz. 48'i çarpanlar arasında görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı.